Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine karantina günlüklerimi çekiyorum. Bu sefer 6. çekiyorum. Şu anda test çözeceğim. Artık her gün böyle, yani bu hafta içinde neredeyse her gün çözdüm. Evet, her gün çözdüm. Bu hafta içinde böyle tam test çözmeye başladım. Geçen hafta öyle çözmemiştim neredeyse. Ama bu hafta böyle 50 soru, 100 soru çözdüm. 100 soru şu ana kadar çözmedim ama 50 soru çözdüm. Ve şimdi de yine test çözeceğiz. Ve şimdi kaç soru falan çözeceğimi ayarlayacağız sizlerle beraber. Evet, o zaman ayarlamaya başlayalım. Evet, şimdi ne kadar soru çözeceğimi ayarlayacağım. Bir saat içinde çözeceğim. Türkçe ve matematikten yapacağım. Önce matematik yapacağım. Şimdi nereye kadar çözebilirim ona bir bakayım. Ona göre hesaplayacağım çünkü. Şimdi 11, 16. Yeni üniteye gelene kadar çözeceğim. Bir daha çözmeyeyim matematikten. O yüzden matematikten 16 soru. Böyle kutucuk yapıyorum ki yapınca tik atayım. Şimdi Türkçe'ye bakalım. Bundan ne kadar çözebiliriz? Benim Türkçem bu arada çok kötü. Matematikten bile daha kötü. O yüzden kötü yani. 12, 12, 6, 18. Tam buraya kadar, sonra yine böyle yeni konuya geçiyorum. Bundan o yüzden bundan da 18 soru çözeceğim. Türkçe. Çok çözmeyeceğim aslında ama bir saatte yaparım yani. Türkçe. 18 soru. Yine kutucuk yapıyorum. Toplamda 28, 34, 34 soru. 34 soruyu bir saatte çözerim yani çoktan. Evet, o zaman çözmeye başlayalım.
Ben şimdi matematiği bitirdim. Daha matematiği yeni bitirdim. Çünkü yeni nesil sorular vardı. O da bayağı işlem gerektiriyordu ve anlama gerektiriyordu. O yüzden birazcık zordu. Normalde 16 çözecektim ama 18 çözdüm. Şimdi birazcık dinleneceğim. Sonra Türkçe çözeceğim. Şimdi birazcık dinleneceğim öyle. Arkadaşlar ben neredeyse bir saattir falan mola verdim. Şimdi daha derse oturacağım. Şu anda saat 4, 3'ü 58 geçiyor. Normalde kitap okuyacaktım bu arada. Çünkü bayağı mola verdim. Ama sabah kitap okumak çok sarmıyor. O yüzden akşam okuyacağım. Evet, şimdi bir daha derse oturalım. Evet, şimdi Türkçeden bir tane test bitirdim. Onu kontrol edeceğim sizlerle beraber. İnşallah çok yanlışım çıkmaz. Benim Türkçem çok kötü yani. Matematiğimden bile kötü. Benim matematiğim mesela Türkçeden bayağı iyi. Yani Türkçe yapamıyorum, matematiği yapabiliyorum. A, B, D, B, D. A, B, D, B, D. D, C, D, C. D, C, D, C. C, C, D. C, C, D. Benim Türkçem niye böyle ya? 12 sorudan 3 yanlış. Fazla yani. En fazla 2 tane falan çıkması lazım. 10 doğru, 2 yanlış. Ay 3 yanlış. Ay 9 doğru. 3 yanlış. Matematiğim bile daha iyi yani. Nasıl? Nasıl? Şimdi bir testim daha var. Onu da bitireceğim. Sonra yeni konuya geçtiğim için yapmayacağım. Evet, bunu da hemen bitireyim. Ama hızlı çözdüm yani. 12 soruyu 7 dakika bile olmamıştır yani. 5 dakikada bitirdim. 7 dakika işte. O tane şeyde bitirdim ama 10 dakika olmadı. Evet, şimdi ikinci testimi de çözüp geliyorum.
Şu anda çözmedim. Bir şey demek istiyorum. Bunda böyle kolay, zor diye şeyler var. Şu anda mesela sarı renkte olan, böyle yaprağı sarı renkte olan kolay. Yeşil renkte olan orta zorlukta.
Böyle daha mavimsi yeşilimsi olan da zor. Şu an ben en zordayım. Ve gördüğünüz gibi uzun sorular. Yeni nesil sorular yani. Bakalım 6 sorudan kaç yanlışım çıkacak. Full yanlış çıkarsa çok kötü. Bari bir yanlış çıksın en fazla ya. Çünkü zor. Evet, şimdi çözüp geliyorum. Bunu demek için açmıştım.
Ve şimdi 6 soruyu çözdüm. Kesin çok yanlışım çıkacak, bakalım.
Test 11.
D, B, C, D. B, B, C, B. B, C. B, C, kaç? C, 3 doğru, 3 yanlış. Kötü tabii ki. 3 doğru, 3 yanlış. Evet, şimdi Türkçeden çözeceğim şey de bitti. Şu an toplamda kaç soru çözdüm? Türkçe'de tik atalım bu arada. Şu an 34 normalde ama matematikte 2 soru daha çözdüğüm için 36 soru çözdüm. Şu anda Türkçe çözmeyeceğim de fen mi çözsem diye düşünüyorum. Çünkü çok az soru oldu. Şimdi fen çözmeyi düşünüyorum. Aynen, fen çözelim. Evet arkadaşlar, şimdi fen çözeceğim. Fen çözmek istiyorum çünkü bundan neredeyse dersteki konuma yakınım. Mesela okullar kapanmadan önce 5. ünitenin yarısındaydık. Ben de 4. ünitenin neredeyse yarısındayım. O yüzden artık bu fende konuma gelip bitirmek istiyorum. 50'lerde bundayım. O yüzden bitirmek için de hep bunu çözmek istiyorum. Yani çözme isteği oluyor. Böyle bir de fıskilli olması bence çok güzel duruyor. Mesela 1. ünite, 2. ünite, 3. ünite. İkinci ünite bayağı kalındı, zor bitmişti. Şimdi 4. ünite yapacağım. Kaç soru yapacağımı ayarlayacağım şimdi. Neredeyse yarısına kadar gelmişim. Oo, bu da bayağı kalınmış. Şimdi 8. Şöyle etkinlikler var ama onları en son yapacağım. Şu anda yapmak istemiyorum. Sonra yaparım. 8, 16, 24. 24 soru çözeyim bence. Çünkü bir etkinlik daha giriyor. Oraya kadar çözeyim. Bir dahakinde de buraları çözerim. Aynen. Şimdi 24 soru da fenden çözeceğim. O zaman çözmeye başlayalım. Ben bu 24 soruyu da full bitirdim. Sizlerle beraber kontrol edeceğim. Hiç kontrol etmedim daha. Bakalım kaç yanlışım çıkacak. D, A, C, B. B, A, C, 4, B. B. Zaten o soruda bir gidip gelmiştik. Yanlışmış. <laughs> C, D, C, D. C, D, C, D. Bu testte bir yanlış. Keşke o da doğru olsaydı, full bitmek üzere. Şimdi diğer 5. testimize geçiyoruz. B, C, D, A. B. Bunda da gidip gelmiştim. C, D, A. D, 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 C. D, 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 C. Yine bir yanlışım çıktı ya. İnşallah bu fulldür ama bunda da bir boşum vardı. O soruda bana hatalı gibi geldi. Şimdi 6. konu testimize geçiyoruz. B, C, A, C. B, C, A, C. Bu bayağı kötü. C, D, A, C. C, B. Bu A'ymış. A, C.
Bu gazoz da. Bunda da 1, 2 yanlış. Bunda 2 yanlış. Toplam 24 sorudan 4 yanlış. Bayağı fazla. Evet, şimdi buna da tik atalım. Kalem. Toplamda 60 soruyu çözmüş bulunmaktayım. Bugün 60 soru çözdüm. Akşam falan çözeceğimi düşünmüyorum ama akşam kitap okuyacağım çünkü okumadım bugün. Evet, toplam 60 soru çözdüm. Fena değil. Evet, şimdi yine bir dinlenme molası vereceğim. Merhaba arkadaşlar. Ben en sonda mola vereceğim demiştim ve o molada da sütlaç yaptım. Bir önceki videomda da yapmıştım. Ama o zaman sonucunu göstermemiştim. Bu sefer de yapılışını göstermedim. Şimdi sonucunu göstereceğim size. Zaten neredeyse aynı şeyde oldular. Şimdi tarifini verseydim birazcık sıkıcı olurdu. Ben de onu da verdiğim için bunu da vermedim. Onu da sonucunu göstermediğim için bunu da şimdi göstermek istiyorum. Evet, şimdi göstereyim. Evet, böyle oldular. Bence çok güzel oldular. Toplam 15 tane çıktı ama bir 5 tanesinde, hatta 6 tanesi yendi. Çok güzel oldu. Bu arada ben geçenki yaptığımda 6 tane çıkmıştı. Bu sefer de o yaptığımın her şeyinin 2 katını koydum. Sütten 2 katını koydum. Yani o zaman bir paket koyduysam şimdi 2 paket koydum. Bayağı yani çıktı o yüzden. Ama kaplar da çok güzel. Böyle alüminyum folyodan. Çok güzel yani. Evet öyle. Şimdi şu anda saat bayağı geç, 10.30. Ben de telefona falan bakıyorum işte. Yapacak bir şey de bulamadım. Ne yapabilirim ki? Vallahi benim bir günüm böyle geçiyor. Daha nasıl geçsin yani. Kitap okuyacaktım, okumadım. Niye okumadım bilmiyorum. Canım istemedi, unuttum. Bence artık ben sabah okumalıyım. Çünkü akşam ya sıkılıyorum ya telefonu falan bakıyorum genelde. Kitap okumak istemiyorum. Artık her gün sabah okuyacağım. Akşam okumayacağım. Normalde akşam okuması sanırım daha iyi ama ben sabah okuyacağım artık. Evet, şimdi birazcık daha otururum sanırım. Telefona falan bakarım. Sonra artık ne yaparım bilmiyorum. Evet, şimdi böyle meyve kestim kendime. Onları yiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle moda olan kahve yapacağım. Bir ara bu çok modaydı. TikTok'ta falan hep yaptılar. Şimdi onu ben de yapacağım. Normalde 2-3 kere bunu denedim. Ama çok güzel olmadı. Ya kahveyi çok koydum ya da köpürmedi. O yüzden şimdi daha düzgün yapacağım. Bir tatlı kaşığı. Pardon.
Bir tatlı kaşığı kahveden koydum. Çok koymayacağım. Çünkü o zaman da acı oluyor. Ve 1,5 da şeker. Böyle 1,5 kaşık da şeker. Şimdi bunları böyle içine karıştıralım. Şimdi içine çok az su ekleyeceğiz. Çok az ekledim. Şimdi karıştırayım. Ve birazcık daha ekleyeceğim. Bu yetmez çünkü. Hatta yetti sanırım ama. Şimdi böyle bunu köpürene kadar karıştıracağız bunu. Çok köpürmesi lazım böyle ve şeker falan erimesi gerekiyor. Evet, böyle karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu bayağı 5 dakikadır falan böyle karıştırıyorum. Bayağı da köpürdü. Gördüğünüz gibi. Bir dakika falan daha karıştıracağım. Sonra kahvemi yapmaya başlayacağım.
Evet, şimdi bunu bayağıdır karıştırıyorum. Ve artık köpük kıvamına geldi yani. Çok güzel oldu. Şimdi de şu bardağı yapacağım bu arada. Böyle bir bardak. Hem cam olduğu için dıştan da gözükür. Böyle soğuk ılık tarzı bir süt yapacağım. Sıcak tercih etmedim. Bunu karıştırırken çıkarmıştım. Yani 5 dakikada falan dışarıda buzdolabından çıkarmıştım. Ve şimdi bunu döküyorum. Buraya kadar dök. Aslında içine birazcık şeker koyup karıştırsam mı ki? Çok azıcık koyacağım. Çünkü ben şekerli içiyorum. Ama çok az koydum yani. Pipetle karıştırıyorum. Evet, böyle karıştırdım. Şimdi bunu dökeceğim. İnşallah olur. Çünkü yaptıklarımda olmadı. <laughs> Önceden yaptıklarımda. Böyle hepsini tamamen ezdim ama şu ana kadar yaptığımın en güzeli bu da. En güzeli de karışım da bu oldu. Böyle yavaş yavaş dökeceğim. Böyle aldım. Üstünde kalması zaten çok güzel duruyor bence. Şu an siz göremiyorsunuz ama. Çok güzel. İnşallah acı bir tat olmaz. Çünkü benim önceden yaptıklarımda acı olmuştu ve kötüydü yani o da tadı. Keşke birazcık daha süt koysaydım. Bence yeterli. Ama ben önceden yaptığımda pipetle içmemiştim. Neden bilmiyorum. Çünkü böyle içince direkt acı tarafı geliyordu ve çok kötü oluyordu. Yani zar zor içmiştim. Ama şimdi pipetle içeceğim. Böyle iki çeşit var. Buna mı içsem, buna mı içsem diye şey yaptım. Sonra buna içeyim dedim. Normalde bizim plastik böyle uzunlukta çok vardı. Bayağı var. Ama nerede bilmiyorum şu anda. O yüzden bulamadığım için bunu içeceğim. İnşallah tadı güzeldir.
Şu an normal bir süt tadı geldi ama. Şu an ben dibinden çektiğim için bunun tadı olmuyor. Ama güzel yani süt tadı.
Evet, şimdi böyle karıştıracağım. Çünkü herkes karıştırıyordu. Ve şekli gitti. Şimdi bir tadına bakacağım. Daha güzel. Arkadaşlar ben içeceğimi içtim ve artık odaya geldim. Ve birazdan da yatacağım. Şu anda telefona bakıyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.